Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftayı bitirdik. Gerçekten hem siyaset hem ekonomi olarak çok çalkantılı bir haftaydı. Hepimizi çok yordu bu hafta. Ama siyasete baktığımızda bu karışık durum bir kez daha dolarizasyona neden oldu gibi görülüyor. Yerleşikler dövize dönüyor, Merkez Bankası rezervleri geriliyor. Tabii bu da siyasetin etkisi ama sadece bu değil, onun dışında Amerika'daki tüfe verileri açıklandı. Orada da beklenen artışın üzerinde bir artış geldi. Bizde Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Ee, diğer taraftan cari e, açık beklentilerimizin üzerinde fazla verdi deniyor. O rakama bakacağız. Yine konuşacak pek çok şey var haftanın son işlem gününde de. E, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, dün e, Merkez Bankası faiz kararını verdi ama görünen o ki borsaya da çok yaramadı bu faiz indirimi. Ama insanlar siyasetteki bu yaşananlardan sonra daha fazla dolarize olmaya başladılar. E, yerleşikler dövize dönüyor, rakamlar da bunu gösteriyor zaten. E, buna karşılık da Merkez Bankası'nın rezervleri de her geçen gün erimeye devam ediyor. Bize bunu böyle bir toparlayıp anlatabilir misiniz? Neler oluyor?
Şimdi Merkez, evet. Şimdi Ebru Hanım, bir Merkez Bankası kararın bu kadar etkisiz olması beklenemez ama maalesef etkisiz. Şimdi faiz düşüşüyle beraber şirketlerin ve bankaların para maliyetleri düşecek diye hesaplanır. Dolayısıyla şirketlerin karlılıkları, bankaların karlılıkları artacak diye hesaplanır. Ama bir bakıyorsun hepsi düşüyor.
Evet.
Değil mi? Şimdi burada asıl sıkıntı bir cümle var. Merkez Bankası'nın metni, ben size o cümleyi okuyayım. Asıl sıkıntı orada başlıyor. Şimdi enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarıyla küresel gelişmelerin dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ediyor. Bakın cümle çok önemli. Ne diyor? Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları ile küresel gelişmelerin dezenflasyon süreci, dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ediyor. Bir de politikaya eklersen buraya ballı kaymak olur. Hiçbir zaman faiz düşüremezsin. Sen eğer bu cümleyi kuruyorsan, bakın bu cümleyi kuruyorsan senin faiz düşürmemen lazım. Peki nasıl faiz düşürdün sen? Ya bu kadar risk var diyorsun ki bak beklentiler, halkın beklentileri, iş dünyasının beklentileri, fiyatlama davranışlarıyla küresel gelişmeler dezenflasyon süreci için, yani enflasyonu aşağı getirmede çok büyük risk unsuru taşıyor diyorsun.
Evet.
Ama ben diyorsun faizi düşüreceğim. O zaman sana kimse inanmaz. Ya bu cümleyi kurma ya da bu cümleyi kuruyorsan faizi aşağı getirme. Yaparsan o zaman millet dolarize olur.
Kararlar çelişkili.
Neden dolarize olur? İşte bu yüzden dolarize olur. Millet senden daha iyi yorumluyor. Millet zaten bunu biliyor. Dünya diyor karışık. İç politika da karışık. Ekonomiyi düzeltmek için karar da almıyorlar. E diyor ben o zaman diyor dolarize olayım abi diyor veya altına gideyim diyor. Haklı mı? Haklı. Sonuna kadar haklı. Hiçbir laf yok. Yani dolayısıyla Türkiye'de insanlar dolarize oluyor. Nasıl görüyoruz? Daha doğrusu siyasette dolarize olmanın en önemli sebeplerinden biri bütün bunları dikkate alarak ekonomi yönetenlere güvenmiyor. Güvenmediği için de dolarize oluyor. Geçen sene iki bin yirmi dörtte döviz tevdiat hesapları on sekiz buçuk milyar dolar azalmış. iki bin yirmi beşte on beş milyar dolar artmış daha yedi ayda.
Evet.
iki bin yirmi beşte güven tamamen gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bunu yaparsan millet sana güvenmez. Nasıl güvensin? Son bir haftada sattığın para bir ile dokuz Eylül arası dokuz günde dokuz nokta dört milyar dolar Merkez Bankası dolar satmış. dokuz nokta dört milyar dolar piyasaya müdahale. Ama dolar şu an üç otuz yedi. Banka arası piyasada üç elli, üç elli dokuz serbest piyasada. Çekemiyorsun aşağı. Sen buna ne zaman başladın? kırk bir sıfır ikilerde başladın. Şimdi kırk bir elli dokuzlarda. Nasıl olacak şimdi? Niye yaktı? Biz paraları az mı verdik? yüzde yirmi civarında, yirmi üç civarında buna faiz ödüyorsun bu dolara.
Evet.
Bu dolar benim de kasamda dursun diye. Ama onu da gidip yakıyorsun böyle. E bunun maliyetini kim ödeyecek? Ekonomik maliyetini. Bunun enflasyon baskısı olmayacak mı? Olacak. Fiyatlar yukarı doğru artmayacak mı? Artacak. Döviz pozisyonu sıkıntısı dönmeyecek mi? Dönecek. Giderler artamayacak mı? Artacak. Yurt dışı kar transferi yapmayacak mı? Yapacak. E peki nasıl olacak o zaman? Bunu kim ödeyecek? Yine vatandaş ödeyecek.
Evet.
İşte maalesef hala yanlış yapmaya devam ediyor. Yanlış yoldan yürümeye devam ediyoruz. Onun için dün şahabi yol dedik. Şahabi yol. Başka hiçbir mantığı yok.
Evet.
O nedenden dolayı vatandaş e, hem dolarize oluyor hem altın alıyor. Aslında daha da hızlanmış durumda. Çünkü enflasyon dolayısıyla geri artanların hepsi altına, dolara gidiyorlar. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Durum bu.
Başta da söyledim, her gün e, gerçekten dünya çapında büyük yatırım kuruluşları sürekli altın tahminlerini yukarı yönlü revize etmeye devam ediyorlar. Tabii sizin de bu konuda hakkınızı yememek gerekiyor. Siz gerçekten çok uzun bir zamandır, hatta yani bu kuruluşlar bile altın demeye başlamadan önce siz altın ve gümüş diyordunuz. Onun da bir kez daha altını çizmek istiyorum.
Ebru Hanım, burada iki tane şey var. Şimdi ekonomiyi yalnızca ekonomideki rakamlar, gelişmeler belirlemiyor maalesef. Ee, siyasi gelişmeler e, çok etken, sosyal gelişmeler çok etken. Devletlerin yanlış yaptıklarını Özellikle iki bin beşten bu yana görüyoruz. Grafiklere baktığı zaman enflasyon grafiklerine işte dün e, iki tane grafik gösterdi. Dünyanın borçluluğu.
Evet.
O borçlu bugün başlamadı. iki bin yedilerden iki bin altılardan beri devam ediyor. Para basması. E, borçlanma kabiliyeti sürekli artırıyor. Ekonomik değer yaratmadan sürekli borçlanıyorsunuz. yüz kırk trilyon dolara çıkmış. Bu aynı zamanda müthiş bir parasal genişleme demek. Bu ne yapıyor? Enflasyonist baskı artıyor. Emtia fiyatları, mal fiyatları yukarı doğru çekiyor. Para birimlerini aşağı doğru indiriyor. Yani milletleri ve devletleri fakirleştiriyor. Devletler kendi güçlerini finanse edebilmek için ekonomik büyüme yerine enflasyonu gazlamakta, parasal genişlemeyle enflasyonu gazlamakta buluyor. Aynı şeyi bizimkiler de yapıyor şu an. Bak size örnek vereyim. Bugün az önce Londra ile konuşurken bir yabancı yatırımcıyla çok enteresan bir cümle. Çok son derece doğru. Türkiye'de üç tane enflasyon var dedi. Bir de devletin açıkladığı enflasyon, buna kimse zaten inanmıyor dedi. Bir devletin kendi istediği enflasyon var. Kendini finanse etmek için istediği enflasyon var. Bu hangisi? Hani dedik ya, yönetilen ve yönlendiren fiyatlara yapılan zam. Yani devletin kendi ürettiği hizmet ve mala yaptığı zam. Bunlar yılbaşı yüzde seksen civarında zam yapmışlardı. Şimdi yüzde kırk daha yaptılar altıncı ayda. yüzde yüz yirmi etti. Devletin mal ve hizmetlerine yaptı. Kendini finanse etmek için yaptığı zam yüzde yüz yirmi etti. E dön. Bir de e, vatandaşın kendi hissettiği var. O da yüzde seksenlerde. E, hangi enflasyon gerçek? TÜİK'in açıkladığı enflasyon mu? <laughs> Mümkün değil ki. Aklı uymuyor. Anlatabiliyor muyum? Ama diyor ki vatandaşa ben sana diyor yüzde yirmi civarında diyor asgari ücret zammı vereceğim. Yılbaşı böyle bir hesap yapılıyormuş Ankara'da. Londra'daki de bizden önce duyuyor bunları.
Evet.
Bir de vatandaşın enflasyonu yüzde seksen iken sen değerli şart ve şeylere bütün mallara yüzde kırk daha zam yaptın. Yılbaşı bir daha zam yapacaksın. Enflasyon bunun iki katı kadar. Ama sen diyor ki ben sana senden yüzde kırk para alırım ama sana yüzde yirmi veririm. E de, vatandaşın cebindeki parayı almış oluyorsun. Fakirleşiyorsun vatandaşını. Kazanmadan vatandaş nasıl verecek parayı sana?
Evet.
kırk lira alıyorsun, yirmi lirasını geri veriyorsun, vatandaş sevinsin diyorsun. Yani kırk lirasını alıyor, yirmi lirasını geri veriyor, vatandaş sevinsin. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi yaptıkları maalesef bütün bundan dolayı e, önümüzdeki dönemde daha da kötüye geçecek. Biz bunu o zaman da görmüştük. Dünya içinde görmüştük. Anlatabiliyor muyum? Parasal genişleme. Şimdi oraya baktığın zaman Amerika'daki enflasyonun biz ne dedik şeyde e, Trump gümrük vergilerini artırırken dedi ki bunun bir bedelini birisi ödeyecek. Malı satan ödemeyeceğine göre alan ödeyecek bunun bedelini. Amerikan halkı ödeyecek dedik. Ne oldu? Enflasyon yükselmeye başladı. Hatırlıyorsunuz.
Beklentilerin üzerinde gerçekleşti dün açıklanan rakamlar.
Başka, başka bir şey yok ya. Birisi bu parayı ödemesi lazım. Trump'ın istediği bu parayı birinin ödemesi lazım. Trump diyor ki bütçe açığımı azalttım. Şimdi bütçe Amerikan rakamı otuz sekiz milyar dolar azalmış bütçe açığı. Bu gümrük vergisinden gelirlerden dolayı azalmış.
Hı hı.
Ama öbür taraftan vatandaşın cebinden almış. <laughs> Çünkü enflasyon arttırmış. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani o kadar enteresan ki siyaset bunu düşünmüyor. Sürekli vatandaşlarına vatandaşlarına ya ekonomik aktiviteyi art- artırsak olmaz mı? Olur. Maalesef şu an dünyada hiçbir siyasetçi bunu yapmadığı için Ebru Hanım, petrol fiyatları ne Çin ayakta tutuyor. Eğer Çin alımı zayıflarsa petrol fiyatları hep aşağı gider. Bu ne demek biliyorsun? Dünyadaki ekonomik aktivite ve aktivite yandı demek. Çöküyor demek. O çöküş ne getirir? Enflasyon getirir mi? Getirir. Devletlerin bütçe açıkları getirir mi? Getirir. Piyasaya daha çok para sallar mı sallar? Enflasyonu gazlar, merkez gazlar. Millet ne yapar? Vatandaşlar devletlere güvenmeyecekleri için daha çok altına doğru giderler. Değerli metallere doğru giderler. Yapacak başka bir şey yok. Şu an yapacak yaptıkları bu iş, bu iş onu gösteriyor. Her oraya doğru gidiyor.
O zaman altın yatırımcısının gözü biraz da petrolde mi olmalı?
Tabii petrol takip edersen, eğer petrol zayıflarsa siyasetçiler zora girecek.
Evet.
O zaman ne olur? Bütçe açıklarını finanse edemeyecek daha çok para basarlar. Millet paralardan kaçar. Altına doğru gider. Gayet basit. Mantığı bu. Ama Türkiye'de maalesef biz doları gazlıyoruz.
Evet.
Doları gazlamaya devam ediyoruz. Onun için insanlar döviz tevdiat hesapları sürekli artıyor. Güven öyle azalmış ki nereye kadar artacak bu döviz tevdiat hesapları? Anlatabiliyor muyum? yüzde yirmi iki yirmi üç civarında dolara faiz veriyorsun. Öbür taraftan döviz tevdiat faizleri, döviz tevdiat hesapları artıyor. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar çünkü o faize rağmen her şeye rağmen ben de dolar alayım abi diyor. Bu çok enteresan bir durum. Önümüzdeki dönemde daha çok gidecek. İşte onun için bütün bankalar başta U B S olmak üzere altın tahminlerini artırdılar.
Hı hı.
Ben de daha fazla olacak gibi görünüyor. Şu an altının onsu üç bin altı yüz doksan iki dolarda. U B S mesela üç bin sekiz yüz dolar demiş yılbaşı için. Bence üç bin sekiz yüz doları geçer. Ya şu gidişatta geçer. Eğer siyasetteki çalkalanmalar dünyada durulmazsa, çatışmalar devam ederse, Orta Doğu'da vesaire, herkes kafasına göre at oynat, oynatmaya devam ederse e, altın üç bin sekiz yüz doları yılbaşına geçer. üç bin dokuz yüz dolara doğru gider maalesef.
Evet. Peki içeride baştan söylediğim için böyle birkaç cümleyle e, yorumlamanızı isterim. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınlandı dedim. Çok da büyük bir değişiklik yok e, gerçi. Gerçi bu katılımcıların kim olduğunu da hep tartışıyoruz aslında ama hem enflasyon hem de yıl sonu dolar T L beklentilerini açıklamışlar. İkisinde de küçük gerilemeler var. Daha doğrusu enflasyonda bir çıt yükseklik var. yirmi dokuz altmış dokuzdan yirmi dokuz seksen altıya çıkmış. E, dolar T L tahmini de kırk üç doksan altıdan kırk üç seksen beşe gerilemiş. Herhalde çok konuşmayacak değer
Peki bak bu bile çelişiyor. Ya Ebru Hanım, bu bile çelişiyor. Yani enflasyon tahminin artarken dolar tahmini nasıl geriliyor ya?
değil mi?
Ya bu yani kimle, hakikaten kiminle yaptığını ben çok merak ediyorum.
Ya enflasyon artarken dolar aşağı doğru gelebilir mi? Aklı uyuyor mu?
Evet.
O zaman bu anket yanlış, kusura bakmayın, o anketörleri eleyin o zaman. Ya bir dünya Türkiye'de iktisatçı var ya, gidin onlarla yapın. Bak bize yapmayın kardeşim. Bir sürü finansçı var, git onlarla yap o zaman. Aklı uymuyor çünkü söylediğin şey. Mantığa uymuyor.
Ama dolar T L beklentisini düşürecek iktisatçılarla yaptıkları için dolayısıyla onlar da yapıyorlar.
O yüzden şimdi burada sıkıntı şu. Eğer siyaseti bugünkünden biraz daha fazla gererlerse, pazartesi günü önemli,
Evet.
e, gererlerse o tahminler falan hepsi alt üst olur. Yani bence e, Merkez Bankası çok daha büyük döviz satmak zorunda kalabilir. Kuru tutmak şu an kırk üç milyar dolara inmiş. Tamam. Alıyor satıyor alıyor satıyor kırk üç milyar dolara inmiş. Ortalama günlük müdahalesi, ortalamadan bahsediyorum. Bazı günler çok minik, bazı günler hiç etmemiş ama bazı günler üç dört milyar dolar çıkmış. Son dokuz gündeki bir ile dokuz Eylül arasındaki ortalama satış dokuz nokta dört milyar dolar. dokuz nokta dört milyar dolar çok büyük bir rakam. Ortalama günlük bir milyar dolardan fazla döviz yakmışsın. Nereye kadar yakacak?
Böyle giderse on Eylül kararından sonra nasıl bir karar çıkacak bilmiyoruz ama eksi rezervlere geri dönebiliriz o zaman.
Yani geri, eksi rezervlere geri dönebiliriz. Aynen öyle. Önümüzdeki dönemde. E, hatta pazartesi günü karara bağlı.
Evet.
Pazartesi günü tepe aşağı çakılabiliriz bu konuda. Ama tutmak için daha çok büyük para harcamaları lazım.
Peki bu haftayı böyle bitiriyoruz o zaman. Gerçekten çok yoğun bir haftaydı ama pazartesi günü daha da önemli, hem siyaset açısından, dolayısıyla ekonomik açıdan da gerçekten çok önemli bir gün yaşayacağız. O zaman pazartesi gününe kadar herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
İyi hafta sonları.